Oyuncu Abin kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oyuncu Abiniz ve şimdi oyun zamanı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu haftada yine sizlerle birlikte harika bir video hazırladık. Şimdi hep beraber bu harika videoyu izliyoruz arkadaşlar ve önceki haftalarda benden adını burada ilk videoda söylememi isteyen arkadaşlar için onların isimlerini de hemen söylemek istiyorum. Arda Ali'ye, Mert'e ve Murat'a buradan çok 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 selam selam yolluyoruz. Bundan sonraki videolarımızda ilk beş yorumda adını yazan abonelerimizin isimlerini okumayı planlıyorum. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda yine bu uygulamaya devam edebiliriz. Şimdi bu haftada harika bir pistimiz var. Bakın hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Çok uygun, harika bir pist, uzun bir pist ve en sonunda müthiş bir atlayış yapmayı planlıyoruz. Bakalım bu videoda en uzağa hangisi atlayacak, hangi kahramanımız atlayacak? Hepsi birbirinden iddialı ve hepsi birbirinden hızlı araçlarımız var. Haydi bakalım örümcek adam, ben seni destekliyorum dostum. Geriye doğru sayıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Haydi bakalım örümcek adam. Ben kazanacağım oyuncu abi. Haydi ben seni destekliyorum dostum. Hop bir de. Evet, hızımızı hiç kesmeden devam ediyoruz ve müthiş bir atlayış. Havada taklalarla ilerliyor örümcek adam ve Lamborghini Aventador harika gidiyor. İnanılmaz. Pistin diğer ucuna kadar gelmeyi başardı ve müthiş bir atlayış sevgili arkadaşlar. Araç alev aldı ama müthiş bir atlayış yaptı. Örümcek Adam, Örümcek Adam'ı destekleyen herkese buradan çok selamlar, sevgiler arkadaşlar. Ve iki numaralı yarışmacımız Superman'le birlikteyiz ve muhteşem arabası Ford Mustang G T ile beraberiz. Bakalım Superman nasıl bir performans sergileyecek? Hep beraber izliyoruz. Geriye doğru da saymaya başlıyorum. beş, dört, üç, iki, bir ve başla Superman. Ben seni destekliyorum dostum. Başaracağım, başaracağım, başaracağım oyuncu abi. Haydi bakalım öyleyse Superman. Göster süper güçlerini. Harika bir atlayış yap. Haydi bakalım. Biz zaten seni destekliyoruz. Havada döne döne gidiyor.
Döne döne uçuyor Superman. Bakalım nereye inecek? Muhteşem bir atlayış yaptı. Ve atlayışını tamamladı. Superman ikinci durumda. Bakalım diğer yarışmacılar nasıl performans sergileyecek? Hep beraber izliyoruz. Ve şimdi de üç numaralı yarışmacımız Batman ve muhteşem arabası B M W i sekiz ile birlikteyiz sevgili arkadaşlar. Bakalım bu muhteşem araçla Batman nasıl bir performans sergileyecek? Hep birlikte izliyoruz. Batman dostum, ben seni destekliyorum. Geri doğru saymaya da başlıyorum. beş, dört, üç, iki, bir ve başla bakalım Batman. Haydi Batman. Hop idi, hop idi, hop idi, hop idi, hop idi. Evet. Hop idi. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek Batman. Hop idi. Ve geliyor. Tırmanışa geçtik ve rampadan uçtuk taklalarla. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek Batman. Uçuyoruz ve muhteşem bir atlayış. Evet, inişi de gerçekleştirdi Batman. Ve sürüklenmeye devam ediyor, sürüklenmeye devam ediyor ve bu muhteşem atlayışıyla Batman sevgili dostlar ikinci duruma geçiyor. Bakın sahildeki bir numaralı araç örümceğin, örümcek adamın ve iki numaralı araçta B M W i sekiz iki numaralı yer alıyor. Haydi bakalım öyleyse. dört numaralı yarışmacımız Demir Adam ve Nissan Skyline ile yarışacak. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek Demir Adam bu muhteşem arabayla. Merak içerisindeyiz. Sevdiğimiz arabalardan bir tanesi yine Nissan Skyline. Hızlı, hızlı olduğu kadar da estetik bir araba. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek Demir Adam. Hep beraber izliyoruz ve ben seni destekliyorum dostum. Geri doğru sayıyorum ve yarışı başlatıyorum. beş, dört, üç, iki, bir ve başla bakalım Demir Adam. Haydi Demir Adam. Hop idi. Hop idi. Hop idi. Hop idi. Hop idi. Hop idi. Ve şimdi rampaya doğru yaklaşıyoruz. Hep beraber heyecan içerisindeyiz. Bakalım nasıl bir atlayış yapacak Nissan Skyline ve Demir Adam. Uçuşa geçtik. Bakalım nereye ineceğiz? Taklalar atıyoruz. Taklalarla ilerliyoruz ve inişe geçtik. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek dediğim anda Bakıyorum şöyle bir etrafıma. Demir Adam hızlıca gerçekten uzak bir mesafeye geldi. Sanırım evet. Evet, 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 evet. Superman geride kalmış. Neredeyse neredeyse Örümcek Adam'ı da geçecekmiş Demir Adam ama Örümcek Adam'ın aracı daha uzakta ve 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 bu şekilde üçüncü oluyor. İki numaranın aracı da işte burada sevgili arkadaşlar. Batman'in aracı bakın nerede? Tepenin bir ucunda. Ve böylece Demir Adam üçüncü oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugünün kazananı Örümcek Adam ve muhteşem arabası Lamborghini Aventador'la birlikteyiz. Kendisi birinci oldu ve şimdi de bunu kutluyor sevgili arkadaşlar. Örümcek Adam'ı tebrik ediyoruz. Ve başka videolarda yine sizinle birlikte olmak istiyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın diyoruz.